Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere mexc borsasının yeni bir MDay var. Ve katılmak arkadaşlar çok basit görevler. Onunla ilgili biraz bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce eğer mexc borsasında bir hesabınız yoksa videolarımın açıklama kısmında referans linki var. Komisyon indirimli. Burada tıklayıp arkadaşlar kayıt olabilirsiniz. Şimdi sevgili dostlar çok fazla uzatmadan hızlıca geçeceğim. Yeni MD geldi VRES diye. Bakalım ona. Kendi sağlık verilerinizi yöneten ve M2'ye hareket kazan izin veren bir sağlık hizmeti blok zinciri platformudur. Henüz korunmayan kişisel veri mülkiyetini, veri egemenliğini sağlamasını amaçlıyoruz. Veri nihayetinde Web3 ekosistemini hedefliyoruz. VRES, sağlık verilerinin değerlerini hesaplayarak standartlar oluşturur ve tokeni veri yönetimi, işlem ve ölçüm gibi sistemlere entegre etmek için kullanarak yeni bir ekosistem oluşturmaya çalışıyoruz. Herkesin mutlu bir şekilde egzersiz yapması için standartlar sunarak ve egzersiz verilerini ve sağlık verilerini yönetebilen bir token ödül sistemi uygulayarak sağlık ve yaşamı destekleyeceğiz. Ödül havuzu arkadaşlar 650 bin taneymiş. Toplam kazanan bilet sayısı 800 taneymiş. Ve her kazanan 650 taneymiş. Kalan VRS tokenleri katılım ödülü olarak kullanacaklar. Şu ikisini çarparsanız bu rakam elde etmiyor arkadaşlar. Buradaki kalan tokenleri katılım ödülü olarak dedikleri de sizler kazanamasanız bile, yani kazanan kadar olmasa da 650 tane gelmese de 100 tane falan geliyor. Etkinlik katılım koşuluna bakalım. Davet tarihi 23 Haziran. Bugün saat 7'de başlar arkadaşlar. 1,5 saat önce. 3 gün sonraya kadar akşam 7. 26 Haziran saat 7'ye kadar devam edecek. Burada yapmanız gereken ne? MXC'de hesap açacaksınız ve 50 dolar tutarında minimum spot işlem hacmine ulaşacaksınız. Yani sevgili arkadaşlar, sizlerin referansıyla getirdiği insanların yapması gereken iki basit iş var. MX'de hesap açıyor, kimlik doğrulaması yapıyor ve de 50 dolar tutarında minimum spot işlem hacmine ulaşın. Şu hacmi arkadaşlar hesabınıza 7-8 dolar gönderseniz bile ya da başkaları da gönderse bile yapabileceğiniz bir tutar. Çok basit yani. Örnek veriyorum 10 dolarınız vardır. Bir kere alsat yaparsanız 20 dolar hacim yapmış olursunuz. Bunu 3 kere yaptığınız zaman hacmi karşılıyorsunuz. Yukarıda iki görevi tamamlayan davetler bir bilet kazanacaktır. Dediğimiz gibi bunu yapmak şart. Sadece hesap açıp bırakırsanız olmuyor arkadaşlar. Sadece iki görev isteniyor ve bir davet kazanacaksınız. Peki spot alım satım için hangi coinler uygunmuş? Gcoin varmış, Bitcoin varmış, BNB varmış, AVAX varmış, Algo, ADA Coin, Dogecoin, EOS, Ethereum. Bunlar arkadaşlar listede gördüğünüz XRP, XLM. Buradaki listede gördüğünüz coinlerde alım satım yapabiliyorsunuz. Peki kaç davete kaç bilet veriyor? Sadece bir davet bile yapsanız arkadaşlar, yani bir kardeşinizi kaydederseniz, arkadaşınızı, yine kesin bir biletiniz oluyor. Şimdi baktığımız zaman 2 ile 5 arasında ama 5 değil. Yani 4 olursa 3 bilet. 5 burada oluyor arkadaşlar. 5 ile 9 arasında. Yani 9 kişi de bunun içinde ama 10 kişi 7 bilet alacak. 5 ile 10 arasında da şu altındaki eşitlik olmadığı için 10 sayılmıyor. 9'a kadar 5 ve 9 kişi 5 bilet, 10 ve 19 kişi 7 bilet, 20 ve 29 kişi 9 bilet diye gidiyor böyle. En fazla 70 ve üzerinde arkadaş getirenler için de arkadaşlar 20 bilet var. Bakalım çekilişi 27 Haziran 4'te kayıt süreci açılıyor.
1'e kadar. Yani gece 4'te açılıyor, öğlen 1'e kadar. Kaç saat geçiyor? Ortalama 10 saat falan geçiyor baktığımız zaman. 10, 14, 9 saat geçiyor. Bakalım çekiliş sonuçları ne zaman olacakmış? Burada arkadaşlar kaydı oluyorsunuz. 2 saatte çekiliş oluyor. 13'ten 15'e kadar. Çekiliş sonuçları 15'e duyuruluyor. Peki ne zaman geliyor? Atıyorum kazandınız, yarım saat sonra da hesabınıza geliyor. Saat 3.30'da. Ne diyor? MD sayfasını kontrol edeceksiniz. Şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Kazan bölümünde MD var gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan zaten görünüyor kazanıp kazanmadığınız tıkladığınız anda. Tamam. Ne zamanmış peki tahta açılması? Alım satımı da arkadaşlar 2 gün sonra açılacakmış. 29 Haziran saat 11'de öğleye gelmeden sabah 11'de Türkiye saatiyle 29 Haziran'da tahtası açılacakmış. Ne diyor? Hem davet edenlerin hem de davet edilenlerin kampanya katılması için kayıcı doğrulaması tamamlamak. Tamam, bunu söyledik. Yani bir kayıt ol, iki kimlik doğrulaması yap, 3 de 50 dolarlık bir işlem, spot işlem hacmi yap. Vadeli değil, sadece spot işlem hacmi. Bir biletin referans fiyatı 50 dolar. Eğer kazanırsanız arkadaşlar 50 dolar. 5x de kendisi yapsa 250 dolar. Yani nereden baksanız 5000 lira yakın para. Yani sıfır maliyette 5000 lira para fena para değil. Burada arkadaşlar projenin detayları var ama videoyu çok uzatmak istemiyorum. Uzadıkça videolar izlenmiyor. O yüzden burada bırakıyorum. Umarım video size faydalı olmuştur. Eğer faydalı olursa lütfen kanala abone olmayı, bildirime basmayı ve aynı zamanda videoya bir like atmayı unutmayınız. Tekrardan bana zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.